Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün size Bannerlord'daki bir exploit mi desem, glitch mi desem, siz söyleyin. Bunu göstereceğim. Bu glitch sayesinde veya exploit işte her neyse. Bunun sayesinde para kasabileceksiniz. 10 dakikada, 20 dakikada falan böyle 1 milyon, 2 milyon yaparsınız rahat. Şimdi bize gereken iki tane şey lazım. Birincisi bir kale veya şehir. Bu kale veya şehir kendinizin olması lazım. Rastgele birinin olmaması lazım. Bir şehir ve birliğinizde tutsak olması lazım. Şöyle benim 3 tane var. Şu anda hileler açık, o yüzden buraya çıkıyor. Normalde burada bir şey yok. 3 tane lord esir aldım ben hileyle. Göstermek amaçlı. Bu da benim karakter zaten. Şimdi bir şehre veya kaleye geliyorsunuz. Kendinizin olan. Tam bölgesine git diyorsunuz. Tutsakların fidyesini alıyorsunuz. Bakın 17.000 geldi. Geri dönüyorsunuz. Kaleye git. Zindana git. Tutsakları yönet. Bakın burada tutsaklar var. Tutsakları kendiniz tarafına alıyorsunuz. Bitti diyorsunuz. Geri geliyorsunuz. Buradan da geri geldiniz. Tekrardan han bölgesine git ve tutsakların fidyesini al diyoruz. Bakın tekrar 17.000 kazandım. Tekrar kaleye gittim. Garnizon değil pardon. Zindana gittim. Tutsakları yönettim. Aldım. Bitti dedim. Bu böyle böyle yapa yapa paranızı çok rahat bir şekilde katlayabilirsiniz. Mesela şu an 103K var benim. Şu anda birliğimde ayrıca. Bakın tutsaklar birliğimde. Yani ne yapıyorum ben burada? Gidiyorum hana satıyorum. Ondan sonra kendi zindanıma geliyorum. Tutsaklarımı yönetiyorum. Alıyorum tutsaklarımı. Sonra tekrar gelip hana tutsakların fidyesini alıyorum. Sonra tekrardan gidiyorum zindana, tutsakları yönetiyorum. Tekrardan kendi tarafıma alıyorum. Bakın şimdi 137K olmuş. Bunu benim şu an 3 tutsam var. Mesela 50 tane falan tutsanız olduğunu düşünsenize. 50 tane tutsanız olduğunu düşünün. Bayağı bir para getirir. 50K 100K falan verir. Böyle 10 kere yapsanız 1 milyon ulaşırsınız zaten. Şimdi ben bu videoyu normalde çekmeyecektim. Yani zaten benim o ticaret var dedim ama o çok izlenince ben de dedim bir ticaret değil de böyle parayı çok iyi katlayabileceğiniz bir glitch gibi bir şey çekeyim dedim. Unutmayın. Görüşmek üzere.